Arkadaşlar bugün sebzelerin arasında dolaşırken domateslerde yaprak bitine rastladım. Kırmızı yaprak bitleri mevcut domateslerimizde. Gördüğünüz gibi yaprağın arka tarafını tamamen kaplamış. Yaprak bitleri genelde bitkinin özünü emerek beslenirler. Bitkinin gelişimini engelleyip ileride kurumasına yol açabilirler. O yüzden bunlarla zirai mücadele yapmak gerekir. Biz de bu zirai mücadeleyi yapacağız bugün. Ben bugün e, sırt tulumbasıyla ilaçlama yapıp bu yaprak bitlerinden kurtulmayı amaçlıyorum. Evet arkadaşlar, ben zirai mücadelede e, Falcon marka gördüğünüz gibi bir suda çözünen toz insektisit böcek ilacı kullanıyorum. Her türlü yaprak bitinde kullanabileceğim Falcon marka suda çözünen toz insektisit böcek ilacı. Bunu kullanacağız. Şimdi on altı litrelik tulumbamız var. on altı litre tulumbaya çay bardağının dibinde bir buçuk santim yüksekliğinde gördüğünüz gibi ilacımızın ölçüsü bu. on altı litrelik tulumbaya isterseniz iki yemek kaşığı da atabilirsiniz. Normalde yüz litre suya otuz gram ilaç atılması gerekiyor. Bizim on altı litrelik tulumbamız olduğu için biz bu şekilde bir ölçü kullanıyoruz. Ben şuradan ilacımızı atıyorum. Daha sonra içini suyla dolduruyorum arkadaşlar. Şuradan şekilde ilacımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Ben gördüğünüz gibi dereden akan suyu kullanıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi süzgü var. O yüzden tulumbanın içine herhangi bir pislik kaçmasının imkanı yok. Eğer bu süzgü olmasaydı içine pislik kaçıp hortumu tıkayabilir.
Evet arkadaşlar, tulumbamızı suyla doldurduk, ilacını attık. Şimdi ilaçlama aşamasına geçebiliriz.